ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هل يكب الناس في النار على وجوههم أو على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم. صدق رسول الله ونطق حبيب الله. Aynı Kur'an'ın talebeleri, aynı dinin mensupları ve aynı davanın müntesipleri olan aziz ve kıymetli Müslüman kardeşlerim. Bir gün sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kiramdan Muaz bin Cebel'e sana dinini kemale erdiren ve onu tamamlayan şeyin ne olduğunu söyleyeyim mi? Buyurdu. Sonra da Efendimiz mübarek dilini tutarak işte şuna sahip çık dedi. Bunun üzerine Muaz, ya Resulallah, biz söylediğimiz sözler sebebiyle hesaba çekilecek miyiz diye sorunca Allah Resulü aleyhissalatü vesselam hepimizi yakından ilgilendiren şu cevabı verdi. İnsanları cehenneme sürükleyen dilleriyle kazandıkları değil midir? Değerli kardeşlerim, dil Cenab-ı Hakk'ın insana verdiği en büyük nimet ve aynı zamanda da çok ağır bir imtihandır. Dil aklın aynası ve aynı zamanda kalbimizin de tercümanıdır. Gönlümüzde olanlar onunla açığa çıkar. Duygu ve düşüncelerimiz onunla vücut bulur. Kendisi küçük olsa da yaptığı iyilikler ve kötülükler çok büyüktür. Öyle ki dilden dökülen sözler insanın cennetine ve cehenneme gitmesine vesile olur. Zira söz vardır, sıcacık bir yuva kurar. Söz vardır, kırık kalpleri onarır. Söz vardır, insanı huzur ve mutluluğa götürür. Söz vardır, gönülden gönüle köprüler kurar. Söz vardır, yetimin yüzünde tebessüm ettirir, güller açtırır. Bir muhtacın derdine çare olur. Söz de vardır, dert olup insanın içini yakar, bir ömür boyu unutamaz.
Söz vardır, umudunu kaybetmiş yürekleri ferahlatır, zararlı alışkanlıkların esaretinden kurtarır. Söz vardır, Allah'ın rahmet ve merhametinden mahrum eder. Şairin dediği gibi, söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı, söz ola ağulu aşı, bal ile yağ ede bir söz. Onun için dilimizden çıkacak sözümüze, ifademize çok dikkat etmeliyiz. Niye? Çünkü bizi cennete de götürür, cehenneme de götürür. Büyükler öyle demiş şair. Söz odur ki söylenince gereği olsun, söz odur ki dinlenince değeri olsun. Yani sözü gerektiği yerde söylemeliyiz, gereksiz söz söylememeliyiz. Söylediğimiz zaman da iş olsun diye söylememeliyiz. Değerli bir söz söylemeliyiz ki ya bir gönlü, kırık gönlü, kırık kalbi tamir etsin ya da kalpten kalbe, gönülden gönüle köprüler kursun. O ağulu aşı bal ile yağ etsin. Böyle bir söz söyleyelim. Değerli kardeşlerim, dilin marifetleri çoktur ama aynı zamanda afetleri de çoktur. Allah'ın varlığını ve birliğini inkar edip şirke bulaşmak, doğruyu terk edip yalan sarılmak dilin en büyük afetlerindendir. Masum bir insana iftira atmak, onun namus ve şerefini ne halel getirecek sözler söylemek, onun kalbini, gönlünü yaralamak dilin afetlerindendir. Efendimiz buyuruyor ki Allah'a ve ahiret gününe inanan ve ya hayır söylesin ya da sussun. Dilin afetleri sadece gerçek hayatla sınırlı değildir. Dijital mecralarda da dilin yol açtığı nice günahlar, nice haramlar vardır. Yalan, iftira, alay ve küfürlü sözler gerçek hayatta nasıl afetse, haramsa, dijital mecralarda da, sanal dünyada da bu sözler, kelimeler hepsi haramdır, günahtır, dilimiz için bir afettir, bizi cehenneme götüren sözlerdir. Hutbeme başlarken okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. İnsan hiçbir söz söylemez ki onun yanında yaptıklarını gözetleyen, kaydeden hazır bir melek bulunmasın. Yani her sözümüz, her tavrımız ve davranışımız bir gizli kamera gibi çekiliyor. Melekler yazıyorlar. Kiramen katibin deniliyor ya, yazıcı melekler Kur'an-ı Kerim'de.
Yaptıklarımızı, ettiklerimizi yazıyorlar, çiziyorlar. Her sözümüz kayda alınıyor. Öyleyse ağzımızdan çıkan her kelimeye dikkat edelim. İnsanlar arasındaki sevgi ve muhabbet bağlarını koparan, nefret ve düşmanlıkları artıran sözlerden kendimizi uzak tutmaya çalışalım ve ondan kaçınalım. Ailede, komşuluk ve akrabalık ilişkilerinde, iş yerinde, trafikte, hasılı hayatın her bir alanında sözlerimizle kimseye zarar vermeyelim. Elinden ve dilinden emin olunan Müslümanlar olalım. Çünkü öyle tarif ediyordu. Müslüman elinden ve dilinden başka birisinin güvende olduğu, emin olduğu. Mümin malını, canını başka birisinden emniyette hissettiği zaman mümindir, Müslümandır diye iki değişik hadisi şerif. Müslüman da böyle olmalı. Elinden ve dilinden kimseye zarar gelmemeli. Çünkü Efendimiz ne buyuruyor? El kelimetu tayyibetu sadaka. Güzel kelime sadakadır. Güzel söz sadakadır. Hadis-i şerifini düstur edelim. Sözlerimizi gönülleri diriltsin. Yani sözlerimiz bir kalbe ilaç olsun. Yürekleri sevindirsin. Kalpleri sükunete erdirsin. Ne demişti şair yine? Güzel olur güzellerin kelamı, yani sözü. Güzel yazar güzellerin kalemi. Güzel olan güzel görür alemi. Güzellerin gözleri de güzeldir. Güzel insanlar olmaya çalışır isek sözümüz de güzeldir, yazımız da güzeldir. Gördüğümüz zaman hep güzel görürüz. 99 tane ayıbı olsa bir tane iyiliğine gözümüz takılır. Niye? Çünkü güzel görüyoruz. İyi Müslümanız, iyi müminiz. Mesele bu.